Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DOORS'ta admin paneli Game Pass ile insanları trollüyoruz. Uzun zamandır video çekmediğimi biliyorum. Daha çok pek umursamadığınızı da biliyorum. Çünkü zaten izleyenlerim çok az. Daha çok izleyenlerim yok da denebilir. Evet, şimdi açılış yaptığımıza göre videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben insanlar buldum. Şimdi bunları trolleyeceğiz. İlk olarak Ü'ye basıp admin panelimizi açıyoruz. İlk önce kendime bir şey koruma vereceğim. Çünkü yani yapacağım şeylerden kendimi ölebilirim. Bunların hepsini max yapalım. Star Shield falan olsun. Kendimi God modu da verip Apply Changes dediğim anda böyle artık. Tamam, glitch, ay, error kankam geldi ve selam verdi. Şimdi arkadaşlar hemen trolleyelim. Mesela ne yapabiliriz? Bak, bir tane şimdi burada e, Awesome Rush diye bir e, yaratık var. Hemen onu spawnlayalım. <laughs> Tamam abi. Bunu öldürmeyelim. Yalan bir şey olmaz. Zaten revive'layacaktım bunları da. Şimdi mesela Jeff the Killer çıkarabiliriz. Bir Jeff the Killer çıkaralım. Açabilir miyim? Açamıyorum, sandık altın ay, ay, anahtar istiyor da bir dakika, ben anahtar alabilirim. Anahtar verebilirim lan kendime. Ben Big Brain. Lockpick işe yarar artık. Evet. Oo, aslında kendime para da verebilirdim. Aa! Dur, ben şimdi kendime bir Holy Grenade vereyim de görsünler. Görsün. Holy Hand Grenade. Gel. Lan vermedim mi? Ver. Ha. Ha, hayır. Gelme gelme abi. Ah!
My head, my head gone, bruh.
Patladı. Ha. Dur tamam. Hep öldü mü herkes? O zaman ben ne yapacağımı biliyorum. Oğlum ya, neyse bir şey olmaz. Tamam, revive'ladım bunları. Bunları bir Holy Grenade atayım.
My head, my head gone, bruh.
Uh, my head, my head gone, bruh.
<laughs> Öldü bir adam, öldü. Ya da tamam, onu canlandırayım ya, gel. Revive. İkisini de canlandır. Bundan bir anahtar mı? İkimiz var mı? Bir şey geliyor. Bir şey gelirse Eagle, Dread, Ice, Jack, Figure, Ambush, Lookman, Blitz, Jeff the Killer, bu, bu. Hepsini koy. Aa! Aa! Giggle. Yeah, hayır. Ah! Abi Jeff the Killer niye üzerimde duruyorsun? Hayır. Dur kendimi revive'layayım o zaman ben. Hayır. Çok kasıyor. Her şeyi yaptım. Ama şöyle bir şey var. Değil, tamam. Tamam şimdi herkesi revive'layayım ben en iyisi. Evet herkesi revive'ladım arkadaşlar. Şimdi admin konsolumuzdan ne yapabilirim? Işıklar, ışıklandıralım. Aa dur ben. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Adamları blink bir screechleyeyim. Onlara bir gideyim. Go to. Like others diye biliyorum şöyle. Niye öyle bir şey? Adamlar yok oldu. Adamlar diyor ki ben aslında yok. Ha neredeler? Dur. Ölmüş herhalde lan bu, tamam. <laughs> Ben de niye olmadı diyorum. Tamam ben bunu... <laughs> Adama ne olduğunu gördünüz mü? Pst. Evet kardeşimiz şu anda çok sinirli oldu.
Tamam. Şimdi bu kişileri bu kadar trollemek yeter. Şimdi de yeni kişilere geçelim. Evet arkadaşlar, ben yeni insanlar, Robloxianlar buldum. Şimdi videomuza devam edebiliriz ve bunları trolleyerek. Evet, şimdi ilk olarak üye basıp yine admin panelimizi açıp kendimize bir her zamanki gibi God modu vereceğim. Sadece God modu vereceğim. Kendime bir Shake Light, Holy Hand Grenade, Laser Pointer ve Lockpick'imi vereyim. Şimdi e, bunları aldığıma göre adamlara bir ışınlanabilir miyim? Evet, herhalde ışınlan. E, select others. God. Tamam, hepsini oraya gittim ya. Tamam. Abi, oha, oyun çok az. Tamam. Shake Light çok iyi. Bu normalde Rooms da. Rooms şeyi bu. Ah, ne o? Ee, Ice mı? Ama ben bakabilirim. Ama bakamadım. Dur şunları bir... <laughs> Öldü lan, öldü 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 adam öldü. Revive'ladım, tamam. Holy grenade. Tamam dur şimdi şunlara bir Jeff the Killer çağırıp onu da öldüreyim. Diğer kapıyı açalım ve Jeff the Killer bizi karşılasın kanka. Aha! Jeff the Killer al. Adama atamadım. Hayır. Abi al gözünü aç. Abi adam bana dalıyor. Dur dur dur. Dur sakin ol abi, sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Kendime ver şunları. Lan veremedim mi? Dur abi abi sakin abi abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi yapma abi abi yapma. Abi yapma da bana vermiyor bu eşyamı. Ben adamları seçmiştim değil mi lan? Adamlara verdim. Hayır. Kendime vereceğim dur. Tamam bunu ver. Al. Tamam bunları revive'leyebilirim bu arada. Kendimi de revive. Neyse bir şey olmaz. Hayır.
Evet arkadaşlar, öldük. Ve öldüğümüze göre videonun sonuna gelebiliriz artık. Hepinizi çok seviyorum. Siz beni bence sevmiyorsunuz ama neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.